Arkadaşlar merhaba. Bugün size 1, 2, 3, 4, 5 tane meze anlatacağım. Bu kebabın yanına çok güzel gidecek ezme salatamız. Bu soğan salatamız için. Bu yoğurtlu patlıcanımız için. Arapçada mütebbel denir. Bu havuçlu tarator için. Bu da terettür için arkadaşlar malzemelerimiz. Havuç tarator yapmak biraz uzun sürdüğü için, kavurma işlemi olduğu için ilk önce onunla başlayacağım. Şu kalın yerde. Evet, havuçlarımızı bu şekilde rendeledik arkadaşlar. Arkadaşlar tavamıza önce bir yemek kaşığı zeytinyağı koyuyoruz. Daha sonra altını açtıktan sonra tavamızın üzerine havuçları koyup havuçlarımızı kavuruyoruz. Eşim havuçları kavuracak şimdi. Eşim havuçları kavururken ben size diğer mezelerin yapımını anlatacağım arkadaşlar. Yoğurtlu patlıcan için gerekli malzemelerimiz pişmiş patlıcan, sarımsaklı yoğurt ve nane, kuru nane arkadaşlar. Közlenmiş patlıcanlarımızı tabağımıza alıyoruz. İnce ince doğruyoruz. İyice zırhtan geçiriyoruz. Daha sonra tabağımıza alıyoruz. Arkadaşlar ben sarımsaklı yoğurdumu havuçlu tarator ve yoğurtlu patlıcan için ortak hazırladım. Şimdi bunun yarısını, sarımsaklı yoğurdumun yarısını yoğurtlu patlıcanımın üzerine koyuyorum arkadaşlar. Benim bu patlıcanım 3 büyük boy közlenmiş patlıcan arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi diğer mezeme geçiyorum arkadaşlar. Terettür. Terettür için gerekli malzemeler marulumuzun içi, limon, tahin, yoğurt ve biraz maydanoz arkadaşlar. İlk önce marullarımızı ince ince doğrayacağız. Arkadaşlar marullarımı suyunu sıkıyorum. Sıkıp suyunu süzeceğim arkadaşlar. Maydanozumu da kıyıyorum arkadaşlar. Bunu da mezemizin üzerine koyuyoruz. 2 baş, 2 diş dövülmüş sarımsak koydum arkadaşlar mezemin içerisine. Üstüne yarım limon sıkıyorum. 1'e 3 oranında tahin ve yoğurt koyuyoruz. Şu şekilde 6 kaşık da yoğurdumu koyuyorum. 1 çay kaşığı tuz ekliyoruz. Evet, mezemiz hazır arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ezme salatamızı yapacağız. Soymuş 3 tane domates, 1 adet soğan, 1 tutam maydanoz, isot, sumak, tuz. İlk önce böyle ince dilimler.
Şimdi soğanlarımı aynı şekilde doğrayacağım arkadaşlar. Soğanımı aynı şekilde doğrayacağım arkadaşlar.
Yemeksiz hale getiriyorum. Daha sonra doğruyorum arkadaşlar.
Acı suyu, soğanlarımızı sıkıp acı suyunu alıyoruz. Şimdi maydanozumuzu kıyacağız.
Zırh yardımıyla.
Malzemelerimizi bu şekilde doğradık. Üzerine biraz limon gezdiriyoruz. Isot, sumak ve tuz karışımını ekliyoruz. 1 yemek kaşığı zeytinyağımızı ekliyoruz. 2 yemek kaşığı nar ekşisi ekliyoruz arkadaşlar. Kaşık yardımıyla karıştırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar son olarak ezme salatamızın üzerine 1 çay kaşığı tuz ekliyorum. Bunu da karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, havucumuzu zeytinyağı eşliğinde kavurduk. Şu kıvama gelecek şekilde arkadaşlar kavuruyoruz. Çok yakmıyoruz. Daha sonra üzerine 5-6 yemek kaşığı sarımsaklı yoğurt koyuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar mezemize de 1 çay kaşığı tuz ilave edeceğiz. Evet, mezemiz hazır arkadaşlar. Havuç tarator. Tamam. Soğan salatasının tarifini vereceğim arkadaşlar şimdi ben size.
Bunun için soğan, maydanoz, sumak, tuz ve biraz limon yeterlidir arkadaşlar.
Soğanımızı şu şekilde doğradık arkadaşlar. Maydanozlarımızı incecik doğradık. Bunun üzerine çeyrek limon sıkıyorum. Arkadaşlar bunu daha sonra baharatımın olduğu tabağa alıyorum. Baharatlarımda sumak ve tuz vardı arkadaşlar sadece. Soğanımızı doğradık, maydanozumuzu doğradık. Şu şekilde arkadaşlar.